Gel, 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 gel oğlum. Ha, gel. Gel bak, gel. Ha. Gel, gel. Dur. Ha, sen ha. Gel, gel. Dur, dur. Geri de git. Gel. Gel.
Bak etrafta Mustafa abi, etrafta bak.
Na, na. Gel. Gel. Oy, oy, oy. Oy. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Na. Köpekleriyle ilgileniyorum ben. üç dört senedir ben bunları bakıyorum. İsteyenlere, sahiplenen olanlara da veriyorum. Ha, ama şimdi pandemi olduğu için e, ben de evden çıkamıyorum. E, yemek de yok. Onun için zorlanıyorum, bakamıyorum. Köpekler öteye beriye sağa sola gidiyor. Onun için bakamıyorum. Yani biraz yardım istiyorum onlara, yemek, mama olsun. Yani ne olur Allah rızası için biraz yemek, çünkü yoksa öldürecekler onları. Tavukları aralarda saldırıyorlar. Bilmem ne, onun için. Yani saldırmaması için yani ben biraz besliyorum burada onları. Devamlı besliyorum. Üç senedir besliyorum. Bir yandan da dağıtıyorum millete, veriyorum. İsteyene veriyorum yani. Şimdi sokak köpeği yok. Bunlar sokak köpeği değil, bunlar evcil köpek. Evlerden atılmış.
Tamam.
E, evlerden belediyeye atılmış. Belediye de bunları aşılamış. Hep bütün damgalı. Aşıladı, buralara bıraktı. Tamam sağ ol. Belediyede çok köpek var. Bakamıyor. Ne yapsın? Onlar dünya dolu. Olsun. Verseler ben burada bakarım. Ücreti ne ücreti veriyorum. Alanlara veriyorum. Bak orada bir tane güzel var. Onu, şunu ver, veriyorum. Şu güzel köpeği onu alacak K dokuz. Bunu ve alacaklar onu. Gelip alacaklar onu. Onu veriyorum. Daha da verdim çok. on taneden çok da verdim.
Emekli maaşınızın büyük bir kısmını burada.
Yok emeklim ya, maaşımın hepsini bir buçuk milyar maaş, o da yarısını veriyorum onlara. Yediriyorum. Yesinler, ne yapalım?
Peki talebiniz nedir? Yardım bekliyorsunuz. Neler yapılsın bu hayvanlar için? Ne istersiniz?
Ya her şey yapılsın ya. Hayvanların bu, bu yasası çıksın. En önce bunu istiyorum ben. Bu yasası çıksın hayvanların. Yani bak, yani bunlar da hayvan, insan bu da. Bu da hayvan yemek istiyor. Şimdi kış, yağmur, perişanlık içinde. E bunlar da yemek istiyor. E tek bizim yememizden olmuyor yavrum. Olmuyor. Tek bizim ne olsun, ilgililer duysun. Yani bunlara da yardım edelim, yesinler bu hayvanları da. Yani bakalım bunları. Atmayalım sağa sola.
Normalde bağırıyor ona da. Bugün havası değil.
O şimdi biraz keyfi.